Hocam acaba diyorum böyle emekli olduktan sonra müzikal bir kariyere mi adım atsak ha?
Yok artık Nisan.
Aa, ama lütfen hakkınızı yedirtmem. Gerçekten sizden hiç beklemediğim bir performans sergilediniz. <laughs>
Yani iyi ki bir gün güler yüzlü olduk. Size eşlik ettik. Hemen tepeme çıkın.
Aa, niye öyle diyorsun kardeşim? Biz gurur duyduk seninle. Yani müthiş bir performans gösterdin gerçekten.
Ayla Hoca, şefim çok özür dilerim, bir sorunumuz var da.
Nedir?
Şefim, envanterde bir sıkıntı çıktı. İzotonik, redokson, ayrıca perfalgan eksiğimiz var stoklarda. Başhekimliğe haber verdik ama geri dönüş yapan olmadı henüz.
Bu durumun geceden farkına varılması gerekiyordu. Bundan sonra gece kontrolleri daha sıkı yapılsın. Bakın eğer bir daha böyle basit hatalar yaparsanız uyarmakla kalmam, başka şeyler yaparım, böyle ilet arkadaşlarına.
Tabii efendim, aynen ileteceğim. Tekrar çok özür dilerim, rahatsız ettim.
Abla, sence de biraz fazla sert olmadı mı? Hı? Yani resmen tehdit ettin kızı.
Sinan, burası bir hastane ve ben de buranın şefiyim. Evdeki gibi tatlı olmamı beklemeyin. Ayrıca tehdit falan da etmedim, sadece uyardım. Neyse ben gittim.